Herkese merhaba. Süper Lig'de sezonun ilk haftası Trabzonspor'la Beşiktaş arasındaki dev mücadeleye sahne olacak. E, Trabzonspor'da Sosa ve Novak gibi önemli oyuncular takımdan ayrılsa da yerlerine yeni takviyeler yapıldı. Kadroda da e, yine Uğurcan, Sörloth, Nwakaeme gibi önemli oyuncular var ki Sörloth son milli maçta da e, ne kadar formda olduğunu gösterdi attığı iki golle. Beşiktaş ise e, sezona sorunlarla giriyor. P A O K'a elendiler Avrupa'da ki elenirken de e, çok büyük problemleri olduğu ortaya çıktı takımın. Özellikle sağ bek e, konusunda e, mutlaka bir oraya transfer gerekiyor. E, sağ bek haricinde yine orta saha, hücum kanatları ve santrfor bölgesine de e, transfer yapmaları lazım. Sergen Yalçın da bunu dile getirdi. E, şu anda daha hazır, kadrosu daha oturmuş olan taraf Trabzonspor. Bu maç öncesi de benim galibiyete yakın gördüğüm taraf Karadeniz temsilcisi. Herkese bol şanslar.